Que je dois te rencontrer, c'est écrit dans le ciel. Et que je dois t'adorer, c'est écrit dans le ciel.
Abi yaz geldi, şöyle abi kardeş güzel bir tatil yapmayacak mıyız ya? Sen merak etme aslanım. Senin abin daha ölmedi. Bu yaz sana en kral tatili yaşatacağım. Allah! Bak bu yaz çok çılgın geceler yaşanacak. Hissediyorum. Bizim o civarda olmamız gerekiyor ya. Şşş. Hazırlanın lan. Köye gidiyoruz.
İşte gidiyorum.
Aman aman aman. Puh, puh. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum. Yo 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 yo. Yo kardeşim yo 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 yo. Böyle bir olay olamaz. Yok yok yok. Puh. Ben buna tükürürüm abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tamam mı? Mal mal konuşur. Dersin ki aa adam mal. Biraz daha malca konuşur. Aa dersin adam çok mal. Ama bir noktadan sonra o kadar malca konuşur ki adama dersin bu troll. Şu noktada bir insan bu kadar mal olamaz. Bu adam troll dersin.
Muz gibiyim muz muz. Oh muz gibiyim muz muz. Çikita muz. Çikita muz.
Scarface'te bir laf vardı, bildin mi?
Bilmem mi abi? Say hello to my little friend.
Say hello to my little friend.
Gülmemeler değil bu. Dom dom kurşunu paramparça ağzımdaki.
Operasyon Apo'ya kim haber vermiş?
Cumhurbaşkanı.
Nah Cumhurbaşkanı.
Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş. İnan en kolay şey hemen çekip gitmek, mümkün değil sana geri dönmek.